Şimdi şurada bir atraksiyon var. Burada belli bir konuyla ilgili bir sıkıntı yaşamışsınız sanki ama e, gördüğüm kadarıyla da hep aynı yerden yere alınmış gibi. Benzer enerjiler, aynı konular ama güçlenmişsiniz. Taraf değiştiriyor konu. Yani böyle kum saatini hani ters çevirdiğimizde o en alttaki kumlar en üste çıkar ya. Tam olarak böyle. Burada da sanki devran dönüyor. En zayıf döneminizden bir anda en güçlü, kendinizin en iyi versiyonunu bulduğunuz, her şeyi en böyle ince ayrıntısına kadar değiştirip dönüştüreceğiniz bir zamana geçiş yapıyorsunuz. Yani kim şah, kim piyon, kim vezir, her şey değişiyor. Her şey değişiyor. Bir anda değişiyor hem de. Güzel anlamda. Evet. Ee, kıskanç bir kadın suratı görüyorum. Bir adamı da dolduruyor konuşmalarıyla, laflarıyla, sözleriyle. Beyninin içini yiyor gerçekten. Ee, o adamın hayatındaki, etrafındaki insanlar için onu çok dolduruyor. Ee, gereğinden fazla kıskanç sanırım. Çok fazla e, olumsuzu düşünüyor.